Metin Yıldırım My Fizik YouTube kanalından hepinize merhabalar diyorum. Sevgili arkadaşlar, dokuzuncu sınıf, onuncu sınıf, on birinci sınıf, on ikinci sınıf Y K S öğrencilerimiz. Bundan sonra fizik konularını Metin Yıldırım My Fizik YouTube kanalında dinleyeceksiniz. Ne özelliği var bu kanalın diyecekseniz, bu iki bin yirmi iki A Y T ve T Y T sorularını incelediğimiz zaman genel olarak biraz daha yeni nesil ve sözel ağırlıklı çıktığını görüyoruz. O zaman bizim bundan sonra konu kavramalarını iyi bilmemiz lazım. Yani sadece ben sayısal soru çözdüm, bu işi hallettim değil, konu içerisindeki kavramları geniş bir şekilde öğrenmemiz lazım. İşte bundan sonra bu kanalda biz size konuları anlatırken bu kavramlara tek tek değinerek bilimsel olarak izah edeceğiz arkadaşlar. Burada ders anlatırken referans noktamız M E B kitapları olacak. Müfredatın dışında gereksiz hiçbir şey biz anlatmayacağız arkadaşlar. Müfredatımızda ne gerekiyorsa biz onu anlatacağız. Bizim öğrencimizin işine yarayan ne varsa sadece o konuya, öğrencinin sınavı kazanmasına odaklı bir ders anlatımı yapacağım. Video yüklemelerimizi arkadaşlar belli periyotlarla yapacağım ben. Bunun için bizim YouTube kanalına abone olun, bildirimlerinizi açın. Ben bu videolarımı yükledikçe siz de takip edersiniz. Peki biz sadece burada tamam konularımızı anlattık. Güzel bir şekilde siz konularımızı dinlediniz. Sadece biz konu mu anlatacağız bu kanalımızda? Hayır. Tabii ki burada bizim bu konu anlatımımızın dışında bilmeniz gereken bazı soru tipleri var. Ekstra soru çözüm videolarımız olacak. Bunun yanında T Y T deneme soru çözümlerimiz olacak. A Y T deneme soru çözümlerimiz olacak. Aynı zamanda fizik dersine nasıl çalışmamız lazım? Evet, herkes çalışıyor. Bazıları başarılı oluyor, bazıları başarısız oluyor. O zaman biz başarılı olmak için fizik dersine nasıl çalışmamız lazım? Bununla ilgili ayrı bir kısa video çekeceğim arkadaşlar. Kaç kitap bitirmemiz lazım? Acaba gerçekten her branştan en az üç kitap mı bitirmemiz lazım? dört kitap mı bitirmemiz lazım? Bununla ilgili size çok çarpıcı örnekler vereceğim. Aslında mesele sadece kitap bitirmek olmadığını göreceksiniz. Aynı zamanda bizim başarılı olan öğrencilerimiz var. Farklı fakültelere gitmişler. Bu öğrenci arkadaşlarımızla belli zamanlarda konuşmalarımız olacak. Bu konuşmalarımızla da size belli bir ufuk kazandıracağız. Bizi takip etmeye devam edin arkadaşlar. Unutmayın, parolamız artık şu: fizik dersiniz kötüyse henüz karşılaşmadık demektir. Hepinize başarılar diliyorum.